Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LOL Surprise'ın sürpriz paketini açacağız arkadaşlarım. Hadi başlayalım. Ben daha önce hiç açmamıştım. İlk kez açıyorum. Hadi açalım. Arkadaşlarım, kedi kol çıktı bakın. Çok güzel. Hemen bunu kuralım. İki dakika. Hemen hızlı bir şekilde. Bakın arkadaşlarım, kedi kolumuz çok güzel parlıyor. Hemen onu buraya katıyorum. Böyle yatalı şekilde. Şöyle kattım. Hemen ikinci şey eşyamıza geçelim. Arkadaşlar ikinci de böyle çıktı bakın. Böyle bir çaydanlık çıktı. Şimdi hemen diğerini alıyorum. Arkadaşlarım burada yazıyor ki yüz yetmiş bir tane kart veya taso çıkarsa şu ikisinden hediye alıyormuş. Hemen şuraya katıyorum. Hemen şuradan bir tane kart aldım. Bakın arkadaşlarım duvamız çıktı. Duvayı ben çok seviyorum. Çok güzel kıyafeti. Seçelim. Bakın arkadaşlar, taso dediği bu yani. Kart ve tasolar. Bakın bir tane daha kart çıktı. Bu da Quick Go. Böyle. Hemen attım arkadaşlar. Arkadaşlarım yani bunda bayağı bir şey çıktı. Bayağı bir eşyası çıktı. Burada da böyle bakın. Böyle yemekleri çıktı. Yemek çıktı böyle. Çok güzel. Bakın. Arkadaşlarım çok güzel kokuyor. Çikolata gibi. Arkadaşlarım minişin tatlılığına bakar mısınız ya? Çok tatlı. Hemen yemeğini yesin burada. <laughs> Bakın burada da bir tane daha çıktı. Kocaman kulakları var. Kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? <laughs> Diyor. Bakın bir tane daha var. Düşmedi. Hah, buradaymış. Bakın arkadaşlar angelimiz çıktı. Böyle. Arkadaşlar bakın kaç parça çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçamız çıkmış arkadaşlarım. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.